Hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sevgili dostlarım, gelin bugün sizlerle biraz Amerika'da ve Türkiye'de kiracı olmak hakkında konuşalım. Türkiye'de de kirada oturuyordum. Uzun yıllar kirada oturdum. Geldim Amerika'da üç yıldır burada da kiralık evde yaşıyorum. Kiralık bir apartmanda yaşıyorum. Farklı birkaç yerde yaşadım. Bir apartman dairesinde yaşadım. Bir townhouse'da yaşadım. Şimdi farklı bir eyalette yine bir apartmanda yaşıyorum. Aradaki farkları konuşalım. Burada ev kiralamak nasıl oluyor? Sistem nasıl ilerliyor? Ev kiralarken neler yapılıyor, neler yapılmıyor ve bunun Türkiye'deki tarafıyla beraber karşılaştırarak gidelim istiyorum. Amerika'da kiracı olmak, Türkiye'de kiracı olmak. Videomuza başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Hadi başlayalım. Sevgili dostlarım, malum Amerika'ya ilk taşındığımızda böyle gelir gelmez hemen cebimizde tomarla paralar olmadığı için bir ev kiralamak, bir apartman dairesi, bir townhouse, bir ev vesaire kiralayıp önce buradaki gidişatın, durumun ne olduğunu bakmak, anlamak gerekiyor. Ve ilk gelirken ev kiralamak gerçekten zorlayıcı olabiliyor. Eğer burada tanıdıklarınız, arkadaşlarınız da yoksa oldukça zorlayıcı olabiliyor. Bizim için öyle olmuştu. Bakın şuraya linki bırakayım. Amerika'da ev kiralamak için dikkat edilmesi gerekenler ve benim başıma gelenleri anlattığım bir video var. Eğer Amerika'ya gelmek istiyorsanız, burada yaşama planınız varsa mutlaka o videoyu izleyin. O video size ev kiralarken çok yardımcı olacaktır. Nelere dikkat etmeniz gerek, hangi web sitelerini kullanmanız gerek, ne yapsanız sizin için daha avantajlı veya dezavantajlı olur. Ona bir göz atabilirsiniz. Ama ben bugün istiyorum ki burada kiracı olmakla Türkiye'de kiracı olmak arasındaki farkı biraz konuşalım sizlerle. İki tarafta da kiracıydık. Malum fakirlik işte, kiralarda sürünüp <laughs> duruyoruz. Gerçi bu Türkiye için biraz geçerli olabilir aslında. Oralarda gerçekten kiracı olmak biraz zorlayıcı, yani süründürüyor gerçekten. Çünkü çok saçma şeyler var. Burada olmayan, olmadığını buraya gelince gördüğüm çok saçma şeyler var. Bunlardan biri dostlarım, şöyle gözlüğümü de çıkartayım. Daha böyle göz göze olalım. Bunlardan ilki dostlarım emlakçı. Ben üç yıl önce, üç yıl tam olmadı ama yaklaşık üç yıl önce buraya ilk geldiğimde bir otele yerleştik hemen hızlıca. Çünkü ev tutamadık önce. Hemen hızlıca bir otele yerleştik. O arada dedik ki evimizi bulalım, ev kiralayalım. Hemen evlere bakmaya başladık. Tabii önce ne yaptık? Emlakçılara gitmek istedik. Hemen emlakçılara koştuk. Emlakçılara girdik, kapılarını çaldık, zillerine bastık vesaire. Ve ev kiralamak için geldiğimizi söylediğimizde bize biraz böyle bir baktılar yani. Nasıl yani, niye ev kiralamak için buraya geldiler gibi bir tavır oldu. Ve şunu anladım ki buradaki emlakçılar en azından benim yaşadığım Minnesota'da ve Ohio'da durum böyle. Hani New York'ta belki biraz daha farklıdır. Başka eyaletlerde biraz daha farklıdır. Emlakçılar ev kiralamıyor dostlarım. Emlakçılar ev satıyorlar ve bu sattıkları evden para kazanıyorlar. Yani size ev verdikleri için komisyon almıyorlar burada. Emlakçıların böyle bir görevi burada benim gördüğüm kadarıyla yok.
Aradım çünkü emlakçılardan ev kiralayamadım. Gittim, her evin veya apartmanın kendi e, yönetim merkezi var. O yönetim, mesela apartmanda yaşıyorum şu an. Arkamda hemen buranın yönetim binası var. E, burayı aradık, konuştuk. Yani aslında evim, oturduğum apartman dairesi birine ait. Ama buradaki komplekslerin bir yönetimi ve bu yönetimin bir işleyişi var. Ev sahibini hiç görmüyorsun, muhatabın bile değil senin. Sen tamamen yönetimle muhatapsın. Yönetim senin işlerini hallediyor. Yönetim senin derdini çözüyor. Öyle bizdeki gibi ev sahibinin kapıya dayanması gibi bir saçmalık burada yok. Burada da sen kiracı da olsan senin de bazı hakların var. Ama öncelikle şu emlakçı işini gerçekten ortadan kaldırmak gerekiyor Türkiye'de. Çünkü sen ev kiralamaya gidiyorsun, evi buluyorsun. Orada bir numara yazıyor. Orayı arıyorsun. O bazen senin evi kiralayacağın kişinin yeğeni oluyor, tamam mı? Emlakçı bile değil. Sırf senden komisyon alabilmek için dünyanın parasını ödediğin o eve bir de ekstradan boşu boşuna bak. Hiçbir şey yapmıyorlar. Başımıza geldiği için söylüyorum. O numarayı arıyorum. O numara değil de ev, yani hiçbir şey. Ev sahibi gelip zaten bana evi gösteriyor. Üstüne bir de o numarayı aradığım için ona işte on beş bin, yirmi bin neyse kira ödüyorum. Ee, özür dilerim. Şey, komisyon ödüyorum bir de. Şey alıyor benden. Komisyon alıyor. Bir şey alıyor. Bir aylık işte yıllık bilmem kaçı falan filan gibi. Saçma sapan bir sistem var. Abicim kiralık evden zaten bu şekilde bir komisyon almak oldukça anlamsız. Abi ne yapıyor emlakçılar bu konuda? Gerçekten bunu çok merak ediyorum yani. Ne yapıyorlar ki? Yine arada zaten ev sahibiyle muhatapsın. Sırf senin telefon trafiğini gerçekleştirdiği için bazen boşu boşuna para ödüyorsun. Hiç boşuna emlakçılar da bana kızmasın. Gitsinler ev satsınlar. Ev alsınlar. Buradaki emlak sistemi çok farklı. Ev alsınlar, evi tadilat ettirsinler, satsınlar. Okey. Ama yani kiraladığın evden aracı olduğun için boşu boşuna dünyanın parasını almak bir aylık ekstra. Düşünsene sen bir evi tutuyorsun, ev on iki aylık ödeyeceksin, on üç aylık ödüyorsun. E bir de bunun şeyi var. Komisyonun dışında depozito da veriyorsun bir aylıkta. Ev yirmi bin diyelim. yirmi bin evin o ayki kirası. yirmi bin emlakçıya verdin. yirmi bin de ev sahibi istiyor. Ben hatırlıyorum çok saçma şeyler yaşadığımı. yirmi bin de ev sahibi istiyor. Etti mi sana daha eve girer girmez altmış bin. E, eski evinden buraya taşınma masrafın da var bir de. O ne kadardır bilmiyorum şu an. Hadi onu da on binde. Bilmiyorum, belki on bin değildir herhalde ya. Değil mi? yirmi bin diyeyim. Şu anki fiyatları bilmediğim için. Etti sana seksen bin. Ne oldu abi bu? Çok uçuk rakam. Burada öyle bir şey yok. Burada harika bir durum. Depozito var. Depozito şöyle var. Girdiğim ilk evde kredi notuma baktılar. O zaman geldiğimde kredi notum yoktu. Bir ev kirası depozito ödedim. Eşyalı bir evdi. Bakın eşyalı ev. Burada genellikle eşyalı evlere depozito ödüyorsun. Eşyalı bir evdi. Depozitomu ödedim. Burada şu anki yaşadığım yer eşyasız bir evdi. Buraya yüz doksan dokuz dolar, doksan, yüz dolar depozito ödedim. Bir formalite bir depozitoydu. yüz dolar gibi bir depozito ödedim. Buraya taşındım. Bunun dışında kiralık evlerde şöyle bir güzellik var. Buradaki kiralık evlerde beyaz eşya mevcut. Ne bunların içindeki beyaz eşya dediğim? Buzdolabı evin içerisinde. Çamaşır makinesi eğer varsa, her evde çamaşır makinesi ve kurutma makinesi yok. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi burada evin içerinde, içinde. Benim bütün tuttuğum evlerin içindeydi. Onun dışında işte fırın, ocak, mikrodalga bunlar evin içerisinde. Bununla beraber evin ısıtma ve soğutma sistemi de evin içerisinde. Yani <clears throat> Mesela doğal gaz sistemi, kombi sistemi diyeyim. Burada kombiden daha farklı, yine kombi ama farklı bir sistem var. Merkezi bir ısıtmaya bağlı. Bölgesel ısıtamıyorsun maalesef. Evi ısıttığın zaman bütün ev ısınıyor burada. Ee, eğer klima değilse, eğer o merkezi ısıtma varsa bu evin içerisinde, yine klima da evin içerisinde. Biz Türkiye'de ne yapıyoruz? Soğutma sistemi de evin içerisinde. Türkiye'de bir de klimayla oradan oraya geziyoruz. Bu klimaları oradan oraya taşıttırması ve taktırması var. Bir de dünya kadar para oraya ödüyoruz. Burada evlerin içerisinde bunlar mevcut. Yani iyi veya kötü, iyi kötü bir klima mlima bir şeyler oluyor. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi işine gelince de burada her evde yok. Bazı evlerde var. Benim oturduğum tesisin içerisinde bir oda var. Orada mesela çamaşır makinesi ve kurutma makinesi var. Sanıyorum burada bütün dairelerde de yok. Çünkü eğer evin içerisinde, dairenin içerisinde ekstra bir kurutma makinesi ve çamaşır makinesi varsa fiyat böyle yüz elli iki yüz dolar kadar yükseliyor kiralarken. Öyle de bir durum var. Ama biz evin içinde olmasını tercih ediyoruz. Güzel taraf da şu, biz bu eve taşınmadan hemen önce sıfır bir makine getirip koymuşlar. sıfır bir kurutma makinesi koymuşlar. Bu harika. Bunu çok sevdim. Bir önceki evime taşındığımda da bütün beyaz eşyayı yenilemişlerdi. Burada biraz da öyle yapıyorlar. Birkaç yıl oturuyorsun sen. Adamlar resmen hiç uğraşmıyor. Zaten onun parasını senin kirana ekleyerek aldıkları için. Birkaç yıl sonra sen çıktığında bütün eşyalar gidiyor. Onları ya satıyorlar ya bir şeyler yapıyorlar artık ne yapıyorlarsa. Hop sıfırını takıyorlar. Bu büyük kompleksler için böyle konuşuyorum. Böyle daha şahıs apartmanları veya oda kiralayanlar için bu böyle değil. Genelde eski ürünler takmayı tercih ediyorlar. Bu ödediğiniz paraya göre de değişiyor. Ne kadar çok para öderseniz o kadar iyi hizmet alıyorsunuz mantığı var. Ona göre de değişiyor. Ama güzel olan şey, siz beyaz eşyanızı oradan oraya taşımıyorsunuz. Burada evlerde iyi veya kötü beyaz eşya mevcut. Mesela ocaklar, ben buranın ocaklarından nefret ediyorum ama olmak zorunda bir güvenlik sistemleri olduğu için. Bütün ocaklar neredeyse elektrikli çalışan ocaklar ve yavaş yavaş hem her yerde, her kiralık tesiste buna geçiliyor, bu yapılıyor. Bunun güvenlikle ilgili bir şeyi var. E, nedir onun adı? Güvenlikle ilgili bir e, zorunluluğu var. Ondan kaynaklı elektrikli ocakları tercih ediyorlar. Biz de hiç sevmiyoruz elektrikli ocakları. Malum alışık değiliz çünkü Türkiye'den. Bunun dışında oturduğumuz evlerin güzel taraflarından biri güvenlik sistemleri mevcut. Güvenlik sistemlerinden kastım işte yangın. Yangın sistemi mevcut. Oturduğum her yerde söndürme sistemi vardı ama hiç yoksa şey var. Nedir onun adı? Alarm sistemi var. Yangın alarm sistemi ve belli aralıklarda gelip bunu da kontrol ediyorlar. Hatta buradaki evimde alarm sistemi çok az hassas. Bazen ekmek kızartırken bile sistem böyle çalışabiliyor. Hemen önünü yelleyip kapıyı açtığımda susuyor Allah'tan. Geldim burada yönetimle de konuştum. Dedim ki ya ben ekmek kızartırken şey ötüyor. Yangın alarmı ötüyor. Korkuyorum ki hani alar- sistemi alarma geçirmesin. Onun bir süresi var. Bir süreden sonra devam ederse su başlıyor şeye. Su atıyor. Nedir onun adı? Su veriyor evin içine ve otomatik olarak şeye, acil durum sistemine haber veriyor. Ambulansa, polise ve itfaiyeye.
Geldim konuştum, dedim böyle böyle hani tedirgin oluyorum. Dedi ki bunu dedi bilerek yaptık. Bütün sistemlerimiz çok hassas çünkü daha önce yangın yaşandı burada. Bu da yaşandığı için sistemi sistem geç çalışmış. Daha önce bununla ilgili de çalışma yapılmış burada ve demişler ki bunları değiştiriyoruz. Hassas sisteme geçeceğiz. Hemen ötecek. Eğer benimki gibi ekstrem bir durumsa zaten ötmeyi kestiği için, duman artarak devam etmediği için sistem bunu algılıyor ve kendi kesiyor zaten. Ben de kapıyı açınca hemen zaten duman çıkıyor ve sistem kesiliyor. Aynı zamanda da yangın merdivenleri e, çok rahat, ferah ve gerçekten kullanımlı. İçeride olanı da dış, dışarıda olanı görmedim. Hep içerideydi ama yangın merdiveninden şey taşırsın yani nasıl diyeyim, küçük bir kamyonet sırtlar taşırsın. O kadar geniş oluyor merdivenleri. Öyle bir sistemleri mevcut. Tabii ki bu tarz apartman sistemlerinin güvenlik sistemi de oluyor. İşte kamera sistemi mesela her yerde kamera mevcut buralarda. İşte apartmanın girişinde, içerisinde, belli bölgelerinde kamera sistemleri de mevcut oluyor. Daha rahat oluyorsunuz. Ayrıca bu arada otopark sistemleri. Evinizi kiraladığınız yerlerde genelde otoparkınız oluyor. Yani bu tarz apartman sistemlerinin içerisinde zaten yeterli kadar otoparkınız oluyor. Sokaklara park etmek zorunda kalmıyorsunuz. Veya townhouse kiralıyorsanız, bir önceki oturduğum Minnesota'daki evim o şekildeydi. Evimin hemen önünde bir garajım oluyor. Çat diye içeriye park ediyorum. Bazı apartmanlarda, Minnesota'da bu var. Burada görmedim. Burada zaten kapalı garaj yok. Depo var genelde. Minnesota'da kapalı garajlar oluyor apartmanların. Sizden ekstra aylık ücret alabiliyorlar kapalı garaj için. Zaten yeteri miktarda olmuyor kapalı garaj. Hem açık garajlar oluyor hem kapalı garajları. Kapalı garajlara ekstra para alıyorlar. Çünkü Minnesota çok kar yağışı alan bir yer olduğu için sen de sabah işte aracımı temizleyeyimle uğraşmak istemediğin için sana park yeri veriyorlar direkt sana ait olan. Orayı kiralıyorsun. Aylık ellidir, doksandır artık yerine göre değişken olarak fiyatı. Ekstra para ödeyerek otopark sorununu da çözüyorsun. Ama Türkiye'de malum apartman yapılıyor veya bizde biliyorsunuz zaten dikine her şey. Burası apartman sistemi ama burada bahsettiğim apartmanlar üç katlı ve yanlamasına. Yani yan yana mesela geçen gün saymıştım. yirmi iki daire var. İşte üç kat, yirmi iki miydi? Öyle bir şey. yirmi iki miydi? Öyle bir şeydi. Daire yan yana ama üçer kattan böyle işte yirmi beş, yirmi iki her neyse öyle bir şey. <coughs> Bazıları dört katlı. Kod farkından kaynaklı bir de altta katlar oluyor. Arka tarafa çıkış yok. Onun çıkışı bu tarafa oluyor gibi şeyler de var. Ama öyle çok yüksek sekiz on katlı yerler değil bunlar. Küçük yerler ve park sorunun yok. Diğer türlü yok. Yolun önüne park ettin. Yok bilmem nereye park ettin. Ne olduğu belli değil. Güvensiz yerler. Biliyorsun yolu da kapatıyorsun. Ambulans giriyor geçemiyor. İtfaiye giriyor geçemiyor gibi sıkıntılar da yaşıyorsun. Ama burada işte park sorunu yaşamıyorsun. Burada hiçbir yerde park sorunu yaşamıyorsun zaten. Adamlar tabii büyük şehirlerin o merkezlerinde tabii ki de park sorunları yaşıyorsun. Ama şehrin çevrelerinde, gittiğin yerlerde, bir restorana gittiğinde arabamı nereye park edeceğim diye düşünmüyorsun. Nerede her, neredeyse her restoranın arkasında park yeri de zaten mevcut. Bunun dışında dostlarım, kirada otururken evinde bir şey arızalandığı zaman, dedim ya beyaz eşya veriyorlar içinde ve bunlar arızalanabiliyor. Evin içinde ne bileyim bazı problemler çıkabiliyor. Ne bileyim işte bir şeyler oluyor yani, başına bir şeyler gelebiliyor.
Bunların bakımını burada merkez dediğim sisteme giriyorsun. Merkezden diyorsun ki kayıt oluşturuyorsun. Benim böyle bir problemim var. Acilse acil durum yerleri var zaten. Başımıza geldi acil durum işi. Evimizin ikinci katında boru tıkandı. Alt kata su aktı mesela. Ee, diğer tarafta acil durum servisini aradık. Geldiler, yapıldı, edildi. Orayla ilgili de küçük bir problemimiz var ama sonuçlanmadığı için konuyla ilgili detay konuşmuyorum şimdi. Bir bakalım ilerleyen süreçlerde belki konuşabiliriz onunla alakalı. Bu tarz arızaları gelip yapıyorlar. Geçenlerde perdemiz bozuldu. Burada perdeler bizdeki gibi böyle tül perde, bez perde değil. Böyle yana çekmiyorsun. Genelde bu şey diyorlar ya, nedir onun adı? Bu iple çektiğin yukarıya kalkan perde. Neydi onun adı? Ne diyorlar ona? Abajur diyeceğim. Yok, abajur başka bir şey. Ne abajuru? Store perde. Heh, store perde. Store perdeler böyle çekmeli. Ondan arızalandı. Geldiler, baktılar, arızalı, söktüler, yenisini taktılar, gittiler. Bu tarz şeylere de ekstradan para ödemiyorsun. Yani ev sahibi sana gelip de yok efendim benim şeyimi bozdun, yok buramı bozdun, şuramı bozdun demiyor. Ee, böyle bir avantajın da olmuş oluyor. Saçma sapan şeylerle sen uğraşmıyorsun. Çünkü bozulabilir şeyler bunlar. Mesela ilk oturduğum evde şey vardı. Halı vardı. Halı ile ilgili şey yazıyor. Ee, işte sen çıkarken yapman gereken şeyler var. Yerine getirmen gereken şeyler var. Diyor ki ben evi temiz teslim ettim. Evi temiz teslim alırım. İstersen diyor evi sen temizle bana teslim et. Ya da diyor iki yüz dolar veya yüz elli dolar veya üç yüz dolar. Artık evin büyüklüğü ve işte temizlenecek şeyin e, detayına göre değişiyor. Ben diyor birini sokacağım eve, evi temizleteceğim. İstersen sen temizliyorsun ama sana şunu da söylüyor. Diyor ki sen temizledin, ben eve girdim kontrol ettim. Eğer evi kirli görürsem ona rağmen temizlikçi sokar, evi temizletirim, paranı da keserim diyor yani. Depozito verdiğin için paranı da keserim diyor. Ama şu var mesela orada halı var. Halı diyor kullanmaya bağlı, sürekli üstünde gezdiğin için eskiyip yıpranabilir diyor. Onu diyor depo bir sorun olursa da ondan diyor bir kesinti yapılmayacak diyor mesela. Koltuk eşyalı ev diyor orası. Koltukta diyor işte bu tarz şeyler olabilir. Eskime, yıpranma olabilir. Bunlar diyor göz ardı edilecek. Hani saymayacak onları yani kesmeyecek senin depozitondan. Ondan sonra yani bunun gibi şeyler ama temizliği senin yapman gerekiyor. Temiz teslim aldığın evi temiz geri veriyorsun. Bak mesela biz de evi genelde ne yaparız? Eve gireceğimiz zaman ev kirlidir. Eve bir girilir, ev bir yıkanır, temizlenir. Ondan sonra çıkarken de öyle bırakılır gidilir. Burada işte yerler genelde de bir halı olduğu için burada biliyorsunuz yerler halı flex hemen hemen her yer. İşte onların yıkanması, yeniden şey yapılması. Buradaki güzel taraflardan biri de oydu. Ben buraya taşındığımda o halılar daha yeni e, sıfırdan kaldırılıp yeniden yapılmıştı. Gerçi gittiğim evlerde genelde birçok şey yenileniyor. Yani sıfırdan kiracı çıkıp girdiğinde yeniliyorlar. O da tabii onların maliyetinin nispeten ucuz olmasından kaynaklı da olabilir. Ucuz olduğu, ucuz da olabilir. Ya kendi şey ekipleri var, tamir tadilat ekipleri var. Çok rahat bir şekilde yapıyorlardı. Dışarıdan da adam çalıştırmadıkları için, ellerinde de bu işi yapan adamlar da olduğu için.
Bence oldukça makul, mantıklı. Bunun dışında aidat. Eğer bir apartmanda yaşıyorsanız aidat derdiniz yok. Bunun dışında bak biraz önce otoparktan bahsettik de aidata gelmeden önce geçenlerde bir şey okumuştum işte. Apartmanda yaşayan veya o sitede yaşayan kiracılar artık apartmanın otoparkına araç park edemeyecek diye bir yazı vardı. Bir Twitter'da mı gördüm? Biri mi gönderdi öyle bir şey. Düşünsene kiracı olarak bir yerde yaşıyorsun. Orada sadece oraya o sitede veya apartmanda oturan ev sahipleri araçlarını park edebiliyorlar. E sen neyin kirasını veriyorsun o zaman? Değil mi? Neyin aidatını ödüyorsun veya? Dünya kadar bir de aidat dertleri var biliyorsunuz. Mesela burada otomatik kapımız var bizim. Sadece bizim sistemlerimiz de açılıyor. Kendi telefonumuzdan açabiliyoruz kapıyı. Herhalde geldiğimden beri iki üç defa bozuldu. Ben bir kuruş ödemedim onunla alakalı. Bize demediler ki ya kardeşim işte kapımız bozuldu. E, daire başı bilmem kaç para toplayacağız da bu kapıyı yaptıracağız demedi kimse. Çünkü bu benim problemim değil. Bunu bana zaten satıyorsun. Ben bunu kira olarak ödüyorum sana. Bana bunu satarken diyorsun ki bizim otomatik kapımız var güvenlikli. İşte diyorsun ki biz kar yağdığında karları temizliyoruz değil mi? Yolları açıyoruz sizin için temizliyoruz diyorsun. Bana burayı satarken bunu söylüyorsun sen. İşte kış geldi hadi işte yüz elli lira ekstra atıyorum fiyatı. Ekstra aidat ödeyelim demiyoruz veya kapı bozuldu. Hadi buna ekstra şunu ödeyin demiyoruz. Aidat derdimiz yok. Aidat diye bir şey yok bu tarz yerlerde. Belki daha farklı şehirlerdeki veya eyaletlerdeki o apartmanlarda belki vardır. Sanmıyorum ama olabilir. Bazı şeyler için belki ekstra şeyler olabilir. Güvenlik güvenlik açısından. Onları bilmiyorum. Ben bugüne kadar görmedim. Görmediğim için de ben yaşadığımı ve başıma gelenleri anlatıyorum. Olabilir ama yaygın olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hiç duymadım. Şundan bahsediyorum aslında. Kiracı olarak zaten aidat ödemen çok saçmalık oluyor. Yani orayı sana ev sahibi kiralıyor ve bunu e, bence ev sahibi ödemeli. Bence. Bence ev sahibi ödemeli. Tabii bu sistemlerle alakalı biliyorsunuz. Yani bizim burada fiyatlar hesaplanırken, buranın kirası hesaplanırken adam emin olun. Onu ne yapıyor? Hepsini böyle içine ekliyor işte. Artı atıyorum elli dolar aylık işte site içerisinin elektrik masrafı. Aylık işte otuz dolar işte kapının otomat masrafı. Ivır zıvır. Zaten onları kirana ekliyor. Ama sen sonrasında bunların ekstradan stresine girmiyorsun. Yok aidattı, yok carttı, yok curttu, oydu, buydu. Abuk subuk ev sahibini, mev sahibini karşında da pat diye bulmuyorsun. Bunun dışında en sevdiğim şeylerden birini de söylemek istiyorum. Abi apartmanlarda, bu tarz komplekslerde işte çok fazla öyle abuk subuk gürültüler yapıp böyle taşkınlık yapamıyorsun. Sana diyor zaten ondan sonra ses yapılmıyor burada. Ondan sonra dikkatli olacaksın. Çoluk çocuk hani bunlar nadir şeyler. Ee, hani olan şeyler. Çoluk çocuk olur, çocuk bağırır, çağırır. Bu arada hiç çocuk sesi duymadım diyebilirim. Öyle bağıran çağıran çocuk duymadım burada. Bunun dışında işte nedir onun adı? Ee, her, her evde benim oturduğum bölüm altı daire karşı karşıyayız. İşte üç altımda. Ben, benle beraber üç, karşımda da üç var diyeyim. Yok üç değil bir saniye. üç, dokuz, üç, dokuz, on iki daire. Doğru, döndüğün zaman doğru on iki daire bir aradayız. Resmen birbirimize bakıyoruz. Neredeyse onun da köpek var. Ve hepsi de büyük köpeklerden, yani öyle küçük yavru minik köpeklerden değiller. Genelde de büyük köpekler. Ben hiç havladıklarını doğru düzgün duymadım. Hiç köpeklerin sesinden rahatsız olmadım. İnsanlar sokaklarda köpek gezdiriyorlar. Sokak dediğim yani site içerisinde. Hiç havlayıp birbirine hırlayan köpekler görmedim. İşte çocuklarıyla geziyor insanlar. Hiç bağırıp çağırıp taşkınlık yapan çocuklar da görmedim. Bu tarz rahatsızlıklar burada yok ki zaten yaptığınız zaman da size uyarı gönderiyorlar. Güzel olan taraflardan biri, buraların içerisinde mesela evlerin içerisinde sağda solda sigara içemiyorsunuz. Geçenlerde birinin sigara veya burada biliyorsunuz farklı tütün ürünlerini tüketmek de serbest olduğu için bunların kokularından rahatsız olup galiba şikayetler edilmiş. Toplu mailler aldık. Nereden olduğunu biliyorlar ama yine de bununla ilgili mail aldık. Sonra tekrar uzatıldığı için kişiyle görüşüp devam ederse eğer sözleşmesinin feshedileceği söylendi. Diyor ki sistem tesis içerisinde, yani şu an benim bulunduğum yer bu tesisin bir parçası ve ben burada sigara içemem. Açık alan evet, çevremde kimse yok evet, ama burada sigara içemem çünkü tütün veya tütün ürünleri kullanamam. Çünkü buradaki sistem diyor ki burada sigara içemezsiniz kardeşim. Hem olur ya yangın vesaire gibi sorunların önüne geçebilmek için hem de burada gerçekten Amerika'da birçok yerde sigara içemiyorsunuz. Mesela bir restoranın bahçesinde açık alanında oturduğunuz zaman Türkiye'de veya bir kafenin herkes böyle orada pof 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 sigara içiyor. İçen de içmeyen de herkes etkileniyor çevrede, değil mi? Burada öyle bir şey yok. Restoranın şeyi bile olsa, açık alan masaları bile olsa sigara içemiyorsun. Ben bundan çok keyif alıyorum. Niye yan masadaki adamın sigarasının dumanını çekmek zorundayım ben? Değil mi? Öyle bir şey yok. Burada böyle güzel şeyler de var. Veya çok fazla gürültü veya ses yaptığınız zaman ve çevrenize çok fazla rahatsızlık verdiğiniz zaman sizin sözleşmenizi feshedebiliyorlar. Bununla ilgili başıma Minnesota'da bir şey geldi. Bir galiba işte bu Katar mı diyeyim, hani Arabistan mı diyeyim, oradan bir e, grup taşındı. Benim böyle birkaç apartman yanıma, daire diyeyim, orası townhouse'tu. Ve yaklaşık orada herhalde yirmi kişi falan yaşıyordu. Belki büyük ihtimalle iki üç kişi orada imza attılar ve herhalde yirmi kişi falan yaşıyordu. O kadar kalabalık. Her gün böyle şeyin araç park edilen o garajda tencereyle <laughs> falan yemek pişiriyorlardı. Birkaç ay sonra gönderildiler. Çünkü büyük ihtimalle çevre tamamen şey yaptı, şikayetçi oldu. Çünkü çok geç saatlerde evin arkalarında falan yürüyorlardı. Sadece erkeklerden oluşan bir gruptu. Ve orada da çoğunlukla aileler vardı. Ve çok ses yapıyorlardı. Gece saat on birden sonra kahkahaları, konuşmaları çok dışarıda hareket ettikleri için, vakit geçirdikleri için büyük ihtimalle şikayet edildiler ve oradan uzaklaştırıldılar. dört ay falan sürdü sanıyorum. Gittiler. Yani bu tarz böyle abuk subuk şeyler de yaşamıyoruz. Türkiye'de çünkü başıma gelmişti. Bir de o da başıma gelen de şu. Ben kiracıyım. Alttaki ev sahibi benden üstün gibi oluyor ya, her türlü hakkı varmış gibi, bütün sesi gürültülü yapabilme hakkı varmış ama ben kiracı olarak en ufak ses yapsam da hani böyle hemen kapına geliyorlar ya. Bir de öyle bir şeyler var. Kendilerini hep haklı sanan o ev sahipleri var ya, daha doğrusu kendini bir bok sanan ev sahipleri diyeceğim. Sanki senden üstünmüş gibi davranıyorlar. Bunlar burada yok. Hiç fark etmiyor yani. Buradaki güzel taraflardan biri de bu. Niye ki yani, değil mi? Ben hatırlıyorum pazar günü tadilat yapıyordu hıyarın biri. Cidden hıyar bu arada.
Hıyarın biri pazar günü tadilat yapıyordu. Gittim dedim ki ya kardeşim pazar günü olmaz bu iş. Eşim nöbetten gelmiş gece bilmem kaçta. Hala nöbet, acil bir durumda hemen hastaneye gidecek. Acil bir durum olursa bu arıyorlar biliyorsunuz o sistemleri. Zaten gelmiş sabahın bilmem kaçında. İşte uyumaya dinlenmeye çalışıyor. Aşağı indim. Bana diyor ki ya işte biz yeni evleneceklermiş. Orayı tadilat ettiriyorlarmış. İşte biz hafta içi çalışıyoruz. He, o yüzden hafta sonu başında durabiliyoruz. Olmaz. İşte işlerimiz hafta içi çok yoğun. Dedim ki kardeşim yarın öbür gün çoluğun çocuğun bir şey olduğunda hastaneye gideceksin. Doktor olmayacak orada. Evde çünkü senin yüzünden uyuyamıyor, yetişemeyecek. Sonra diyeceksin ki doktor yetişemedi diyeceksin. Yok dedim öyle bir şey. Ya dedim kapatırsın, durursun. Ya dedim polisle muhatap olursun. Bu kadar basit. Ben seni pazar günü çekmek zorunda değilim ama yok o evin sahibi ya kendini haklı görecek. Devam etti. Polis geldi. Çözdü işi bitti. Bu tarz hayvanlarla beraber yaşamak zorunda kalıyorsun Türkiye'de. Neyse burada öyle şeyler yok. Burada biraz daha bu konuda kafamız rahat. Evet dostlarım, Amerika'da kiracı olmak böyle bir şey. Yani burada birçok açıdan kafan rahat. Aslında birçok konuda birçok stresten uzaksın. Amerika'da yaşamanın öyle bir artısı var. Bunlardan biri işte bu en basiti bu kiracılık. Bunun dışında trafikle ilgili konuşacağız. Yani trafikle ilgili de konuşmak istiyorum. Ama bir sonraki videoda. Ne bileyim yani birçok şey farklı görünse de, birçok şey çok uzak görünse de yani aynı hayatı yaşayarak hani hep şey sanıyoruz ya, oradan baktığın zaman şey görünüyor işte Amerika'da herkes milyon dolarlar kazanıp böyle krallar gibi yaşıyor. Öyle bir şey yok. Milyonlar kazanmıyorsak bile birçok konuda hani o krallar gibi yaşamak kısmı parayla alakalı değilse eğer, ki bence değil, biraz huzurlu yaşayabiliyoruz. Birçok konuda stresten uzak kalabiliyoruz. Böyle bir artımız var. Bunlarla ilgili de konuşacağız. Bunlarla ilgili farklılıkları da konuşacağız. İşte suç işlerini konuşacağız. Trafikteki o başımıza gelenleri konuşacağız. Bunları da konuşacağız dostlarım. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Sorularınız, önerileriniz, tavsiyeleriniz, aklınıza gelen her şeyi yorumlarda benimle paylaşın. Instagram'dan beni takip ederek bana direkt sorular da sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.